Yumurtalı ekmek. Basit gibi durur ama doğru yapılınca efsane olur. İşte tam kıvamında, dışı çıtır içi yumuşacık yumurtalı ekmek rehberi. Malzemeler: üç dört dilim bayat ekmek. Taze de olur ama bayat ekmek daha iyi tutar. iki adet yumurta, üç dört yemek kaşığı süt, bir çay kaşığı tuz. Kızartmak için sıvı yağ veya tereyağı karışımı. Yapılışına geçelim. Yumurtaları derin bir kasede kır. Tuz ve sütü ekle. Çatal veya tel çırpıcıyla homojen olana kadar çırp. Çok köpük köpük olmasın. Ekmek dilimlerini yumurtaya batır. Çok bekletme. Aksi halde ekmek dağılır. Her iki yüzü de yumurtayı alsın yeter. Tava ve yağ ayarı en önemli kısım. Tavayı orta ateşte ısıt. Yağ kızgın olmalı ama yakmamalı. Ekmekleri tavaya yerleştir. Her yüzü yaklaşık iki dakika kızart. Altın sarısı renk alınca çevir. Kızaran ekmekleri fazla yağını çekmesi için kağıt havlu üzerine aleve et. Lezzeti uçuran ipuçları, süt yerine maden suyu ekstra kabarıklık verir. Bir çay kaşığı tereyağı aroma katar. Varyasyonlar, karışıma peynir veya salça ekleyerek tuzlu, şeker ve tarçın ekleyerek tatlı yapabilirsin. Yanına ne gider? Olmazsa olmaz çay, domates, salatalık, zeytin ve peynir. Afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.